Türkiye Tenis Federasyonu Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen çocuklar için Çocuklarımız Geleceğimizdir projesini hayata geçirdi. Federasyondan yapılan ilk açıklamada depremler nedeniyle yaşanan acının büyük olduğu belirtilerek, ülkemizi sarsan depremin yaralarını sarmak için ilk etapta federasyon olarak depremden etkilenen vatandaşlarımıza kış şartlarında soğuktan korunmaları ve ısınmalarını sağlayacak malzeme desteğini Gençlik ve Spor Bakanlığımızın belirlemiş olduğu toplama merkezine teslim ettik. Federasyonumuz tarafından nakdi yardım yapılmasının ardından bir yardım kampanyası başlattık ve tenis ailemizi bu kampanyaya destek olmaya davet ettik ifadeleri kullanıldı. TTF'nin depremin psikolojik ve fiziksel etkilerini yaşayan çocuklara yönelik Çocuklarımız Geleceğimizdir projesini faaliyete geçirdiği kaydedilen açıklamada, depremden doğrudan etkilenen 10 il için eğitimci, psikolog ve antrenörlerden oluşan ekipler aracılığıyla proje planlaması yapılarak depremi yaşayan çocuklarla doğrudan etkileşim kurulacak, çocuklara eğitim ve psikolojik danışmanlık desteği sağlanacaktır. İlk etapta kalıcı konutlardan önce depremden etkilenen vatandaşlar için yapılacak konteyner kentlerde yaşayacak olan çocuklarımızın sosyalleşmesi adına faaliyetler planlanacaktır ifadeleri kullanıldı. Projenin duyurulmasının ardından çağrıya yanıt veren ilk isimlerden birisi Rafael Nadal oldu. İspanyol tenisçi Çocuklarımız Geleceğimizdir projesine imzalı tişört ve raketini bağışlayarak destek verdi.
Bueno, te quería mandar esta raqueta y esta camiseta firmada por este desastre tan grande que ha ocurrido en Turquía. Y también desearos que pronto la cosa mejore y que realmente pues se pueda ayudar a las personas que están heridas y poco a poco también ayudar a las familias que han perdido a tanta gente. Un abrazo fuerte.
Ayrıca gelirleri projeye bağışlanmak üzere Galatasaray'ın eski Rumen futbolcusu Gheorghe Popescu'nun kramponları ve Kolombiyalı şarkıcı Shakira'nın imzalı gitarının da açık arttırmayla satışa çıkarılacağı belirtildi.
Evet, farklı destekler de bu şekilde geldi ki son bölümü de zaten son derece değerli. İşte Nadal'ın, Shakira'nın, Popescu'nun dahil olması, figür, önemli isimlerin dahil olması elbette çok çok değerli. Proje başlı başına aslında çok değerli. Yani bizim 2 hafta önce özellikle senin o ilk bölümde geniş geniş konuştuğun psikolojik destek boyutunun biraz daha somut anlamda antrenörlerle de harmanlanarak çocuklara yönelik ki sadece işte tenis veya sadece spor değil, işte sineması, kütüphanesi, yani oyun sahaları, farklı alanlara yayılacak olması çok çok değerli. Zaten başkan bundan bahsetmişti, bu tenis olayı değil. Biz kapsamlı bir şey düşünüyoruz demişti.
Evet, aslında teması biraz da dediğin gibi yani hem hareketi içeren hem işte egzersizi içeren Ya biraz şey çok önemli çünkü evet, barınma, ısınma gibi çok temel ihtiyaçların karşılanmasıyla birlikte günün sonunda aslında o günlük hayatta birazcık özellikle çocukların biraz mutlu olacağı, biraz işte duygularını akıtabileceği, biraz hareket edebileceği alanlar yaratmak gerekecek. Burada da federasyon aslında çok güzel bir adım attı. Yani çünkü hani tenis baktığımızda gerçekten çok hani sporcuları, tenisçileri, küçük çocuklara eğlendirecek bir spor. Bir arada aslında daha çok iletişim kurabilecekleri bir şey. Psikolojik olarak zaten hani aslında hormonal olarak baktığında hani birçok farklı hormonların salgılanıp daha mutlu olmalarını sağlayacak. O yüzden bence hani çok güzel. Nadal'ın da uzun süre sonra böyle bir en azından yardım yapması güzel oldu. Yani açıkçası tabii insan sıcağı sıcağına birazcık da bekliyor böyle şeyleri. Ama günün sonunda tabii ki böyle bir noktada gene dahil olması bence mutluluk verici oldu.
Güzel. Yani bizim o ilk hafta çünkü eleştirdiğimiz konulardan bir tanesiydi. Başlıcasıydı belki de. Novak Djokovic'i bu anlamda överken, yani kimse bunu yapmak zorunda değil, tekrar söylüyoruz aslında, ama bir farkındalık yaratmak adına bir beklenti olduğu için ve beklentiyi özellikle Federer ve Nadal karşılamadığı için, işte veya Serena Williams, hani kadın tenisinden de birçok isim katabiliriz.
Evet.
Bir hayal kırıklığı olduğundan bahsetmiştik burada. Ve çok da fazla artık onlarla ilgili farklı yardım haberleri olursa vurgulamayacağımızı da itiraf etmiştik açıkçası. Ama işte Nadal'ın da bu desteği tabii ki bu videonun içindeki en değerli kısımlardan bir tanesi. Bu yüzden aslında beklentimiz yüksek.
Ya evet, bir de hani işin şey tarafı da güzel bence. Süre geçtikçe hep söylüyoruz ya, kısa vadeli değil hep uzun vadeli, hep bahsetmek, biz de programda hep bahsetmek istiyoruz.
Evet.
O yüzden bu da belki güzel oldu. Gerçekten hani evet kısa vadede bir şey bekliyorduk ondan ama en azından hani uzun vadede bir şeylerin yapılabileceğini birçok tenisçi hala bence destek olabilir bu anlamda.
Tabii ki.
Çünkü süre çok uzun ve yapılacak birçok şey var. Hani o yüzden yine de bir evet Nadal'ın yaptığı değerli olmuş oldu bence hepimiz için.
Senelere yayılacak bir şeyden bahsediyoruz.
Tabii ki.
Yeniden inşadan bahsediyoruz.
Tabii ki.
Yani şehirlerin yeniden inşası kadar insanların da mental olarak, fiziksel olarak yeniden inşasından bahsediyoruz. Yani henüz bir ay geçti, asla unutulmaması veya işte bir şekilde yardımların, desteklerin kesilmemesi gereken sürecin tam ortasındayız bana göre, tam tersi. Burada Türkiye Tenis Federasyonu zaten kendi resmi Twitter ve Instagram hesaplarından Nadal'ı, özellikle Shakira ve Nadal'ı aynı şekilde bu olaya dahil etme imkanı sunduğu için Bayram Tutumlu'ya, ünlü bir menajerdir, futbolcu menajeridir kendisi, İspanya'da yaşayan. Ona özel olarak teşekkürlerini ilettiler. Biz de aynı şekilde teşekkür iletmiş olalım Bayram Bey'e de. Çünkü hani doğrudan işin içerisinde dahil olduğu için de bence en az hani doğrudan desteklerini illaki yapmıştır da o katkıyı vermiş kadar teşekkürü hak ettiğini düşünüyorum.
Tabii. O da çok değerli.
Shakira'nın ve Popescu'nun kramponlarının da, Shakira'nın gitarı ve Popescu'nun kramponlarının da aynı şekilde bağışlanacağını belirtmiş olalım.